Merhaba sevgili Ekonomi Dünyası programı izleyenleri, programımıza kaldığımız yerden Yalova Armutlu'dan devam ediyoruz. Yanımızda İnci Suite'in işletme müdürü Arzu Köşker hanımefendi bulunuyor. Merhabalar Arzu Hanım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk diyoruz bu güzel ilimize ve ilçemize. Evet, öncelikle Arzu Hanım sizleri tanıyabilir miyiz? Ondan sonra İnci Suite'i tesisimizin kurulumundan bahseder misiniz sevgili izleyenlerimize?
Tabii ki. Ben Arzu Köşker. Armutlu'da büyüyen ve Armutlu aşığı birisiyim.
Hı hı.
Bizim kurulumumuz da bir yıl önce sevgili iş adamı Veysel Bakırcı tarafından yapılmış olup bu tesis faaliyete geçirilmiştir.
Hı hı. Hı hı. Faaliyete geçirmişti. Çok da güzel yapmışlar tabii ki kendileri. Şu anda burada yoklar ama en azından önce olarak burada kendilerini almış da olalım efendim.
Evet.
Çok güzel bir tesisimiz var ama sevgili izleyenlerimiz ekranlarımız başında bizi izleyen Türkiye'nin her yerinden ve Avrupa'dan biliyorsunuz ki bu bölgeye çok fazla rağbet var. Özellikle tatil zamanlarında yaz kış dört mevsim tabii ki çok fazla ilgi odağı alan bölgelerimizden biri.
Evet.
Ee, biraz bahseder misiniz? İnci Suite'imizin hizmetleri nelerdir? Tesisimizden bahseder miyiz?
Şimdi biz e, tamamen e, aileye hitap edecek mantıkta düzenledik tesisimizi.
Hı hı.
iki artı bir ve üç artı bir şeklinde aile konforunda, kendi evinizin konforunda kalabileceğiniz dairelerimiz mevcut.
Hı hı. Çok güzel. Hı hı.
Lokasyonumuzdan dolayı tüm dairelerimiz deniz manzaralı.
Oh.
Ee, yeni bir tesis olduğumuz için e, dairelerimiz yeni, eşyalarımız yeni. Dairelerimizin içinde hijyene, ailelerimizin konforuna çok dikkat ediyoruz.
Tabii ki öncelikle şunu belirtelim. Sevgili izleyenler, tamam dört mevsim tatil yapabileceğimiz bir yer diyoruz ama aslında yaz aylarında daha çok burası tatil amaçlı kullanılıyor. Çünkü bildiğimiz kadarıyla kış döneminde öğrencilerimiz için ayrılan bir suite çoğunlukla değil mi? Biraz ondan bahsedelim isterseniz kız öğrencilerimiz için.
Evet. Ee, evet, kış sezonunda öğrencilerimizi, kız öğrencilerimizi farklı bir blokta, erkek öğrencilerimizi farklı bir blokta ağırlıyoruz.
Evet.
Ee, Onlara burada kendi evlerinin konforunu sağlamaya çalışıyoruz. Ee, Büyükleri olarak da e, ailelerinin e, hasretini hissettirmemeye çalışıyoruz.
Çok da güzel yapıyorsunuz. Aynı zamanda bildiğimiz kadar kaplıcalarınız da varmış galiba.
Evet, burada çok özel e, özellikleri olan, içindeki mineral oranları çok yüksek, değerli kaplıca sularımız var.
Hı hı.
Kış döneminde e, bu zaten çok faydalı oluyor.
Hı hı.
Kışın da buraya gelip bu amaçlı konaklamalar gerçekleşiyor.
Ama bu tarafta değil galiba. Herhalde burada konaklama burada oluyor ama herhalde o başka bir bölgede değil mi?
Tabii Kaplıca bölgesi araçla beş dakikada mesafede.
Araçları olanlar için galiba problem değil ama araçları olmayanlar için yardımcı oluyor musunuz bu konuda?
Tabii ki biz de yardımcı oluyoruz.
Servis olayımız var mı yani?
Ee, tabii tabii biz de yardımcı oluyoruz.
Evet.
Kendi araçlarıyla da kolaylıkla gidip gelebiliyorlar. Artı Armutlu Belediyesi'nin e, dolmuşları sürekli ring atıyor.
Hı hı. Evet, isterseniz biraz da lokasyonumuzdan bahsedelim mi? Lokasyondan çok güzel bir bölgedeyiz.
Evet, en önemlisi, en şanslı olduğumuz tarafımız da bu. Biz burayı e, buralılar olarak İstanbul'un arka bahçesi olarak adlediyoruz.
Aa, ne güzel.
Çünkü İstanbul'dan bir buçuk saatte deniz otobüsüyle burada oluyorsunuz.
Evet.
E, araçla da gelme imkanınız var.
Evet.
Çok yakın bir bölgede, merkezi konumda hem e, yazlık tatilimizi hem kışlık tatilimizi e, geçirebileceğimiz bir yer.
Deniz manzaralı, denize sıfır.
Aynen, orman, orman, deniz, kaplıca, termaller hepsi bir arada.
Daha ne olsun? <laughs> Kum. Bir de aynı zamanda sevgili izleyenler, muhafazakar konuklarımız için de özel bir şekilde plajımız var değil mi?
Evet, e, bu bölge e, hem muhafazakar, muhafazakar kesime hitap ediyor hem de normal kesime hitap ediyor.
Evet.
E, muhafazakar kesim için e, çok avantajlı olan kadınlar plajımız mevcut.
Çok güzel.
Hem özel hem belediyeye ait çalıştırılan kadınlar plajı.
Çok güzel.
E, bu da onlara bir fayda sağlamakta.
Ne kadar güzel. Peki neden bu kadar sevilen, tercih edilen bir işletmesiniz? Sizin farkınız nedir? Çok fazla rağbet alıyorsunuz. Özel zamanlarda, bayramlarda, özel günlerde devamlı full olduğunuzu duyduk.
Evet.
Neden böyle?
E, gerçekten iyi bir hizmet veriyoruz. Hizmet sektöründe iyi bir hizmet veriyoruz.
Kaliteli bir hizmet tabii ki.
Şansımız yeni olmamız, e, çünkü Armutlu bölgesinde çok yeni ve profesyonel bir tesis yok.
Hı hı. Evet.
Maalesef. Umarım olur, bizim gibi daha çoğalır turizm açısından.
Bir profesyonel bir ekip var. O da çok önemli başında olan kişiler.
Evet, aynen öyle.
Çok uğraşıyorsunuz, onu görüyoruz.
Evet, e, güler yüzlü olmak, empati kurmak.
<laughs> Tabii.
E, biz de kendimizin kalabileceği daireler hazırladık.
Ne kadar güzel.
Bu bizim için çok avantaj. Kendimiz girip yatabileceğimiz şekilde e, dairelerimiz mevcut. Bu şekilde hizmet veriyoruz.
Ne kadar güzel. Daha ne olsun diyorsunuz zaten, değil mi?
Yani en önemlisi bizim için e, misafirlerimizin memnuniyeti.
Tabii sadece bunu tatil olarak değil, toplantılarımız için rüzgar gülü çalışması yapanlar burada çalışanlarımız da kalıyormuş galiba.
Evet.
Bir de onlar için aynı zamanda buraya toplantılar, kamplar, biliyorsunuz özel kamplarımız var. Onlar için gelenler ve tercih edenler çok fazla olduğunu e, duyduk. Çünkü çok huzurlu bir yer. İnsanlar hem dinlenmek hem kamplar için Böyle huzurlu yerleri, sessiz sakin yerleri çok e, kirletilmemiş yerleri çok arıyorlar.
Ve çok beğeniyor.
Hepimiz arıyoruz daha doğrusu.
Evet, evet.
Yani yazarlarımız bile kitap yazarken bence böyle yere geldiği zaman en azından romanlarını bile yazabilirler. Çünkü huzuru ve konforu ve rahatlığı biliyorsunuz ki aradığımız, herkesin ihtiyaç duyduğu bütün o haftanın yorgunluğunu, yoğunluğunu, stresini arındırmak için tercih edebileceğimiz yerlerden biri diyebilir miyiz İnci Suite için?
Evet, çok haklısınız. Biz de e, çok kısa bir süreli e, hizmet zamanımız daha bir yıl. Ama birçok e, e, kuruluşun, kuruluşun toplantılarını, hafta sonu kampları seminer şeklinde e, burada gerçekleştik.
Kamplar, etkinlikler. Evet. Çok güzel.
Çok da memnun kaldılar.
Ne güzel.
Hem kafalarını dinlediler, hem biraz şehrin uzaklığı e, onlara iyi geldi. Hem de bir eğitim amaçlı oldu.
Projelerini de en azından faaliyete geçirmiş oldular, değil mi?
Aynen. Bunlara da geliştirerek, farklı kesimlere hizmet ederek bunları devam ettirmeyi düşünüyoruz.
Çok da güzel yapıyorsunuz. Son olarak ekranları başında bizi izleyen, Türkiye'nin her yerinden ve Avrupa'dan bizi izleyen değerli izleyenlerimize, buraya gelmeyi düşünen ya da gelmiş olan ve daha çok beğenip de daha sonradan gelmeyi tekrar düşünen sevgili izleyenlerimize neler söylemek istersiniz İnci Suite ailesi olarak?
Biz İnci Suite ailesi olarak İstanbul'un arka bahçesiyiz, gizli arka bahçesiyiz. Denizimiz, kaplıcamız ve ormanlarımızla herkesi birazcık kafa dinlemeye, biraz eğlenmeye, tatil yapmaya her zaman bekliyoruz.
Evlerinde aileleriyle yaşamış oldukları konforu ve rahatlığı sağlıyor burada sevgili ekibimiz. Onlara da programımıza katıldığı için çok teşekkür ediyoruz ve tabii ki vermiş olduğunuz önem ve değer için.
Ben çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Böyle güzel bir değeri herkese iletebildiğiniz için ayrıca çok teşekkür ederiz.
Ağzınıza yüreğinize sağlık efendim.